Benim işte son beni yani görevli e, heh, bayan beni aradıktan sonra hani kokuları falan tanıttı.
Tamam.
Öyle.
Ben burada kimse zaten
Bir şeyler olmuş.
Kim geldi röportaja? Vali Bey mi geldi?
Dört grup geldi öğretmenler ve çocuklarla.
Sen akşamı dün görseydin böyle ana baba günü.
E, Keşke
Ben de şunu beğendim.
şunu mu?
Evet.
Şunu. Genelde en çok koku şu an bu. Güzel.
Evet, çok güzel.
Bu ağır ve kalıcı, biraz daha kalıcı. Bak çok güzel değil mi? Bu çok. En çok aynı.
Evet, bu çok güzel.
Aynı bak.
Bunun kokusu daha yoğun.
Tabii Os- Osmanlı kokusu biraz daha ağır. Bayan, e, yalnız şöyle. E, özellik bu değil mi? Her şeyde kullandığımız bir koku ya da çarşamba günü günlük. Tabii e, yirmi ikisine kadar.
Evet, bu orijinali Louvre Müzesi'nde sergilenen dünyanın ilk parfümeri olarak geçen Taputi'nin kil tabletidir. Buradaki bilgiler, ölçekler, ritüellere riayet edilerek çağımızda tasarlamış olduğumuz bir parfüm söz konusu. Mezopotamya, Nisuba. Gelen ziyaretçilerimiz burada onları deneyimleyebiliyorlar. Görmüş olduğunuz görsellerin hepsi yapay zekayla çalışılmıştır. Arkeologlardan aldığımız bilgiler sonucunda yapay zekaya verdiğimiz verilerde Mezopotamya'da, Roma'da, Mısır'da, Osmanlı'da, Selçuklu'da kokular nasıl yapılıyordu? Yapay zeka bunları canlandırdı. Kısacası kokularla dört bin yıllık koku tarihinde, koku kültüründe bir yolculuk yapıyor buradaki ziyaretçilerimiz. Bugüne kadar Sur Kültür Festivali'nde bugün üçüncü gün olmasına rağmen yaklaşık yedi bin kişi ağırladık. Bu bizim için çok güzel bir şey oldu. Kokunun doğduğu topraklarda dünyanın dört bir yanına şu anda kokular buradan yayılıyor. Yine biz de başladığımız noktadayız. Bronz çağına ait koku şişeleri vardır. Düşünün, daha yazı yokken bu topraklarda bronz çağında kokular mevcutmuş. Sabah ve akşam sürülen kokular da çok farklı. Koku kültürü bu topraklarda oldukça eski. Pişmiş toprak, seramik, cam, bronz teknikleriyle yapılmış olan koku şişelerinin tekrardan hayatımıza kazandırarak ziyaretçilerimizi buluşturduk. yüz kırk sekiz parçamız var, elli beşi orijinal, diğer kalanları da replikadır. üç bin iki yüz yıllık parfüm formülü, iki bin yıllık parfüm formülü ve bin altı yüz yıllık parfüm formülünün yanı sıra on yedinci yüzyıla ait Osmanlı'da yaşamış olan Osmanlı İmparatorluğu'nun ve Osmanlı hareminin çamaşırcıbaşı Yusuf Ağa'nın hazırlamış olduğu koku, buhur suyunun formülü de var. Tabii o daha yakın bir tarih olduğu için onda çalışmak çok daha kolay oldu. Okka okka, dirhem dirhem yazıyor ve bizler de onu tekrardan umarım yakını olmuştur. Çünkü hiçbir zaman aynısı birebir diyemeyiz. Bununla beraber koku şişelerinin bir de özellikleri vardır. Şurada görmüş olduğunuz Roma dönemine ait olan koku şişelerin boyunları uzundur. Boyunları uzun olan şişeleri biliyoruz ki ticaret gemilerinde taşımışlar. Gemi sallandıkça dökülmesin diye boyunları uzun olur. Erkeklerin kullandıkları, hanımların kullandıkları, hangi amaçla kullandıkları şişenin formuyla, tekniğiyle bize birçok bilgi verir. Şişenin ağzında hafif bir oyuk varsa, bir ağız gibi bir kısım varsa biliyoruz ki içerisinde iris çiçeği taşımışlar. Zinciri varsa o dönemde beyler boyunlarına asıyorlardı koku şişelerini. Daha sonra hanımlar asmaya başladılar on yedinci on sekizinci yüzyılda. Koku gündelik hayatında vazgeçilmez unsuruydu. Doğumlarda, düğünlerde, derneklerde, kız isteme törenlerinde, tebaüt, tebai hümayun törenlerinde, teravilerde, mukaddes günlerde de koku vardı. Çünkü koku İslamiyet'te sünnetti. Zerzevan Kalesi kazılarında çıkan e, koku objelerinin replikaları yapıldı. Ama en güzeli içerisinde halen daha sıvı olan bir koku şişesiydi. Onlar şu anda karbon testlerinden ve analizlerden geçiyor. İçerisinde kullanılan bitkiler, baharatlar, bitki özleri, koku, çiçek özleri neyse onlar bulunduktan sonra onun üzerinde güzel bir koku çalışması yapacağız. Bizim için çok şanslı, mucizevi bir durum. İçerisindeki ham maddelerin var olan bir koku şişesinin elde edilmesi.
İki kişi getirmişsin. Diğer arkadaşlar da niye ona getirmiyor?
Kendisi aldı. O getirdi, ben getirmedim.
Evet.
E almıştı çok kendisi. Bence almıştı. O dışarıda çünkü.
yirmi yedisinde doğum günüm, daha yeni yirmi sekizime gireceğim.
yirmi sekizinde.
Daha yirmi sekizime gireceğim. Ya hem çalıştım hem okudum.
Abla o zaman aldım.
Ya.
Tamam, ben
Hani ama ben mesela iş yerinde çalışanlar.